Ben yok olacağım.
Rüzgar, oğlum.
Daha dur baba, sen beni görmedin.
Ha yine kayboldu bu çocuk ya. Demir, oyun oynayalım mı?
Efendim. Evet.
Ben yok olacağım.
Rüzgar, oğlum nereye kayboldun? Demir, abi yok oldu.
Efendim.
Nereye kayboldu bu? Hadi bulalım abiyi. Ya nasıl kayboldu? Parmağını şaklattı. Bak bakayım burada mı? Bak bakalım.
Şöyle açıyorum. Açtım.
Rüzgar.
Gördün mü baba?
Sen nasıl geldin oğlum buraya?
Parmağımı şıklattım, geldim.
Senin gizli güçlerin mi var?
Evet. Oturma odasından oyuncak odasına geldim.
Ha, bir daha yap bakayım nasıl oluyor? Aa, Rüzgar yine kayboldu. Buradaydı zaten, bir daha yaptı gitti kayboldu ya. Nasıl kayboldu bu ya? Vay, bu sefer de oturma odasına geldin ya. Ya Rüzgar, sen bunu nereden öğrendin oğlum? Senin gizli güçlerin mi vardı böyle?
Evet.
Vay, Demir. Demir abinin gizli güçleri varmış oğlum, senin de var mı?
Evet.
Sen de yap bakayım nasıl yapıyorsun. Allah Allah. Rüzgar oğlum gördün mü? Demir de kayboldu.
Evet baba, ona da ben öğrettim.
Ne? Ona da mı sen öğrettin? Bunların ikisinin de gizli güçleri var. Aa, sanki burada. Yorganın altına mı girmiş? Aa Demir, sen buraya mı kayboldun oğlum?
Evet.
Demir sen nasıl kayboldun ya?
Güçlü güçlerim var.
Abin mi öğretti sana bunu?
Evet.
Abisi sen de neler biliyormuşsun ya?
Baba bak şimdi. Buradan kaybolacağım, nereden çıkacağım?
Dur. Aa, yine kayboldu. Nereden çıkacak acaba? Rüzgar! Rüzgar neredesin? Salonda mı yine acaba ya? Aa. Vay, sen nereden çıktın ya? Buraya nasıl geldin?
Daha dur baba, sen beni görmedin.
Ha yine kayboldu bu çocuk ya. Yine dolaptan mı çıkar? Bir bakayım. Aa, Rüzgar. Buraya mı buraya mı geldin oğlum oradan?
Efendim baba? Evet.
Nasıl bir gizli güçtür bu ya?
Bak şimdi de koltuğa geçiyorum.
Vay, bu çocuk kayboldu yine ya gerçekten. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Sihirbaz mı oldunuz siz ya? Bir de öteki koltuğa geç bakalım. Aa, buradan da yok oldu ya. Arkadaşlar şuna bak ya, sihirbaz oldu benim bu oğlan. Rüzgar, bakayım öteki tarafta mı? Aa, bu koltuğa geçmiş. Ya tam bir sihirbaz. O koltuktan bu koltuğa. Süper ya sizin işiniz. Abone sayımızı da arttır bakalım madem öyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.